Arkadaşlar, bu dersimizde dünya haritası çalışması dediğimiz çok önemli bir konumuz var. Dünya haritası çalışma dediğimiz bir atlastır. Atlas normal dersler gibi çalışılmaz. Ben şimdi burada dünya ile ilgili bilmemiz gereken temel kavramları izah edeceğim ama sizin de mutlaka boş bir haritanız olmalı. Videoları duraksatarak ne yapıyorsunuz? Aynı şekilde doldurmaya çalışıyorsunuz. Bir kere bunu yaparsanız eğer tam anlamıyla tyt, ayt, kpss veya diğer sınavlarda bize lazım olabilecek temel dünya ile ilgili kavramları öğrenmiş oluruz. Unutmayınız ki tyt ve AYT'nin son 2 yıl sınavına baktığınızda soruların %50'si harita üzerine kuruluydu. Konuyu bilmeniz hiçbir şey ifade etmiyor. Haritayla birleştirdiğinizde bir anlam bulacak. Şimdi sözü uzatmadan doğrudan dünya ile ilgili bilmemiz gereken öncelikli birinci haritamız dünya ülkelerinin yerleri dediğimiz harita. Şimdi dünya haritasını ezberlerken şu şekilde davranın. Kıta kıta hareket edin. Ben öncelikle Kuzey Amerika kıtasından başlamak istiyorum. Kuzey Amerika 3 temel ülkeden oluşuyor. Üstte Kanada, ortada Amerika Birleşik Devletleri ve en altta da Meksika dediğimiz ülke. Buna Kuzey Amerika kıtası ülkeleri diyoruz. İki zengin ülke ve bir gelişmekte olan ülke diyeceğiz. Amerika kıtalarının her ikisinin birleşim yeri, yani Panama, Küba gibi ülkelerin bulunduğu yer Orta Amerika ülkeleri. Bunlar gelişmemiş ülkeler ifade ediyor. Amerika'nın alt kısmı, yani şu kısım Güney Amerika ya da diğer deyişle Latin Amerika olarak adlandırılır. Latin Amerika'da Ekvator çizgisinin geçtiği Brezilya, alttaki Arjantin, ince uzun ülke Şili ve üstte Peru ülkeleri önemlidir diyoruz. Bu ülkeler aynı zamanda Güney Yarımküre'de bir ülkeyi anlatmak istediğimizde Peru, Şili ve Arjantin sözcüklerini unutmamanız gerekiyor. Üzerinden ekvator geçen çizgi Brezilya dediğimiz ülkeyi oluşturacak. Bu kısım Büyük Okyanus, bu kısım Atlas Okyanusu dediğimiz alan oluşturuyor. Kıta olarak Afrika dediğim kıtadayım. Şimdi Afrika kıtasında bir sürü ülke var. Hepsini bilmek zorunda değilsiniz. Çünkü sorularımıza bütün hepsi konu olmaz. Belirgin ülkeler. Afrika'nın en uç ülkesi Güney Afrika Cumhuriyeti ve Ekvator çizgisinin birleşim yerindeki Nijerya. Bu iki ülkeyi kaynakları bol ama sömürüldükleri için gelişmemiş ülkeler olarak aklımızda tutacağız. Sorularda da öyle karşımıza gelecek. Sağ tarafta yine Ekvator'a yakın bulunan Tanzanya ülkesi. Tanzanya, Serengeti, Selous gibi milli parklarıyla önemlidir. Bu anlamıyla nedir? Sorularda çevre konusu da karşımıza gelebilir bir ülkedir diyoruz.
Afrika'nın en uç ülkeleri Fas, Cezayir, Tunus, Libya ve Mısır ülkeleridir bunlar. Üstte Akdeniz'e, altta da Sahra çölüne komşu olan ülkeler. Bunlar Kuzey Afrika ülkeleri olarak adlandırılır. Afrika'nın bu kısmı Atlas, bu kısmı Hint Okyanusu'nu oluşturuyor. Üstte Akdeniz, şurada da Kızıldeniz dediğimiz deniz yer alıyor. Dünyanın en tuzlu denizi. Akdeniz, Kızıldeniz, Hint ve Atlas Okyanusu Afrika'nın neyini oluşturuyor? Sınırlarını oluşturuyor. Afrika'nın sağ tarafında şurası Arap Yarımadası olarak adlandırılır. Üstte Suudi Arabistan, altta Yemen ve Umman ülkeleri yer alıyor. Yine çöl alanının geniş yer kapladığı yerlerden biri Sahra gibi. Sahra çöl, Suudi Arabistan, Umman ve Yemen'in büyük bir kısmı çöllerden oluşuyor. Şu kısım Muson Asyası olarak adlandırıyoruz. Bir sonraki haritamızda detaylandıracağım. Özellikle Muson'da Pakistan, Hindistan ve Bangladeş ülkeleri önemlidir. Sorularda da Muson dediğinde Pakistan, Hindistan ve şu küçük olan Bangladeş dediğimiz ülke karşımıza gelecek. Buranın en uç noktası Asya'nın en aşağıya sokulan kısmı Malezya, Malakka Yarımadası olarak adlandırılır. Şimdi şuradaki adalar biraz karışık gibi görünüyor. Ben şöyle aklımda tutuyorum. Şurası Türkiye. Türkiye ile aynı hizada bulunan ada grubu Japonya. Altı Filipin, aradaki adalara Endonezya ve şu en sağa doğru gittiğimizde de yine Avustralya'ya bağlı birçok takım adalar göreceğiz. Asya kıtasının en büyük ülkesi Rusya. Ortada Moğolistan ve altta Çin dediğimiz ülke. Asya'yı böylelikle bitiriyoruz. Orta Asya Türk Cumhuriyetleri dediğinde Kazakistan, Özbekistan, Tacikistan gibi ülkeler hep İstan, İstan diye bitiyor, dikkat edin. Hazar Denizi'nin sağ tarafı Orta Asya Türk Cumhuriyetleri olarak aklımızda kalacak. Avrupa'ya geçtiğimizde şu alan Avrupa ifade ediyor. Avrupa'da öncelikle İskandinav ülkeleri dediğimiz Norveç, İsveç ve Finlandiya aklımızda kalmalı. Soğuk ülkeleri anlatmak istediğimizde kullanacağız. Avrupa'nın batısı dediğimizde şurası İzlanda, Grönland adası, Danimarka'ya ait bir ada burası. İzlanda bağımsız bir devlet. İngiltere, Britanya adaları. İngiltere'nin karşısı Fransa ve İspanya toprakları. Uçta bir Portekiz bulunuyor. İber Yarımadası dediğimiz alan. Tekrarlıyorum burayı. İngiltere, karşısı Fransa, İspanya ve Portekiz toprakları. Şöyle çizme gibi görünen yer İtalya. Üstte Avrupa'nın en güçlü devletlerinden biri olan Almanya'yı göreceğiz. Çizmenin arkasında küçük bir nokta görüyorsunuz. İsviçre dediğimiz alanı oluşturuyor. Şimdi dünya haritası ile ilgili öncelikli bilmemiz gereken ilk adım bu. Tabii ki bu yeterli değil. Bunu birazcık daha geliştirebiliriz ama ilk adımda bu temel koşuldur diyoruz. Şimdi ikinci haritayı bununla birleştirirseniz birazcık daha anlam bulacak. Özellikle dünya üzerindeki belli yöreler, bölgeler kavramı.
Kuzey Amerika kıtasında şu en uç kısım Alaska dediğimiz alanı oluşturuyor. Alaska Amerika'ya ait bir eyalet aynı zamanda. Alaska'nın tam karşısında şu körfez, Hudson Körfezi dediğimiz körfez. Şurası aynı zamanda akıntıların doğduğu yer, Labrador Yarımadası dediğimiz yer. Şu iç çıkıntı Meksika Körfezi. Şurası da Kaliforniya Yarımadası ve Kaliforniya Körfezi olarak adlandırılır. Kuzey Amerika kıtasında bu birimleri bilmemiz yeterli olacak. Yine okyanus olarak Büyük Okyanus yani Pasifik ve Atlas Okyanusu olduğunu unutmayın. Güney Amerika kıtasında özellikle Amazon Nehri'nin doğduğu ve kollarını topladığı alan Amazon Havzası olarak adlandırılır. Tropik iklimi anlatmak istediğimizde kullanacağız. Afrika kıtasında Amazon'un tam karşısı Kongo Havzası'dır. En uç kısım Kap yöresi. Özellikle Kap, Akdeniz ikliminin görüldüğü yer olarak karşımıza gelecek sorularda. Şu alan dünyanın en büyük çöl alanı dediğimiz Sahra alanını oluşturuyor. Fas, Tunus, Cezayir, Libya, Mısır ülkelerinin bulunduğu alanlar oluşturuyor. Deniz olarak Akdeniz, Kızıldeniz oluşturuyordu. Şimdi Kızıldeniz ve Basra Körfezi arasında kalan şu alan Arap Yarımadası. Türkiye'nin güneydoğusunu oluşturan şu Arap ülkelerine bir bütün olarak Orta Doğu. Bizim kuzey doğumuzda kalan yine Kafkas ülkeleri olarak adlandırdığımız ülkeler, Kafkas dağlarının üzerinde kurulurlar. Gürcistan, Azerbaycan, Ermenistan gibi ülkeler Kafkasya'yı ve bizim batımızda bulunan alan olarak da yine özellikle Bulgaristan, Romanya çevresi de Balkanlar Yarımadası olarak adlandırılır diyoruz. Türkiye'nin etrafında 3 ana bölgeyi unutmayın. Orta Doğu, Kafkasya ve Balkanlar dediğimiz alan. Şimdi Asya'yı bir bütün olarak düşündüğünüzde üçe ayırın. Üst Sibirya, Orta Gobi Çölü dediğimiz alan ve alt Hindistan, Pakistan'dan oluşan alan dediğimiz Muson Asyası dediğimiz alan oluşturuyor diyoruz. Avrupa'da İsveç, Norveç'in bulunduğu yere İskandinavya diyoruz ya da İskandinav dağları üzerinde kurulduğu için İsveç, Norveç, Finlandiya ve Danimarka ülkeleri İskandinav ülkeleri olarak adlandırılır. Fransa, İspanya ve Portekiz'in üzerinde bulunduğu şu yarımadaya İber Yarımadası adını veriyoruz. Özellikle Grönland'ı unutmayın, bir kıta sayılmaz burası. Danimarka dediğimiz ülkeye ait toprakları oluşturuyor diyoruz. Şimdi dünya üzerinde dünya ülkelerini bununla birleştiriyoruz. İkinci adımda dünyanın fay hatları dediğimiz videoların arasına bakarsanız görebilirsiniz. O haritayla birleştirin. Dünyada nerede hangi iklim görülüyor ve dünyada nüfus dağılımı haritası. Bu haritaları birleştirdiğinizde işte TYT ve AYT'nin temel istenen haritalarına sahipsiniz. Tekrardan yeni bir video ile görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakınız.